Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, yirmi üç Nisan çıkımlı Hintlerimiz. Et pilav getirdim kendilerine. İki horoz, üç ferik kaldı. Şöyle onları sizlere bir görüntüleyeyim. Maşallah. Zaten aylar önce çektiğimde de size iki tane favorim var demiştim. E, bir tanesini sattım. Bir tanesi kaldı. Gördüğünüz gibi. Bu da bu horoz. Ferikler de çok güzel maşallah. Üçü de ayrı renkte. Bakın. beş adet kaldı. Normalde dokuz tane Hint civcivim vardı. Şu an gördüğünüzde beş tane var. Şu horozumuz da ee, kısmet yani. Belki alıcı gelirse, yani isteyen olursa, beğenen olursa onu da verebilirim. Yoksa kalacak arkadaşlar. Biraz daha hani bu biraz daha baskın tabii ki. Bu yüzden böyle ufak gibi duruyor ama aslında pek de ufak değil. Maşallah. Şöyle bir feriklere yesin doysun arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. Dediğim gibi şu an için böyle diğer horozumuz da kalırsa belki onu da ayrı bir kümeste kapatırım. Şu gördüğünüz e, rengi zaten bakın koyu bir renk. Farklı çıkmış. Bu horozumuz gibi değil. Bu horozumuz e, hem e, kanatlarında beyazlık var hem de e, ballı gibi. Sırt tüyleri böyle bal renginde. Bu ise koyu bir horozumuz olacak. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi hatırlıyorsunuz yirmi üç Nisan çıkımlıydı. Bunlar üç tane ferik var. Bakın maşallah. Üçü de birbirinden farklı renkte. Bakalım. İleride yumurtlamaya başladıklarında ferikleri asille beraber kapatacağım arkadaşlar. Ondan sonra onlardan yavru alacağım. Şimdi kalsınlar. Ee, diğer tavukları salacağım. Sonra çekime devam ederiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, daha önce sizlere hiç çekmediğim, yani ilk kez göreceğiniz kümesimizdeki civcivler. Ekim ayında çıktılar. Şu an hani bir aylıklar büyük ihtimalle. E, tam tarihi şu an hatırlamıyorum ama Ekim'in e, başlarında yanılmıyorsam çıktılar. Yani bir ile on Ekim arası. E, nasıl söylesem bilemiyorum. Yani sizlere çekmedim e, çıkım aşamasını falan. Çünkü hani bir baktık tavuğumuz e, gurktu. Hatta ahırın içindeydi. Ondan sonra e, birkaç tane yumurta vardı altında. Ben de birkaç tane ekledim. Hani çıkarsa şansımıza, çıkmazsa da sağlık olsun dedik. Kısmet yani. Bir baktım hani <laughs> yine beş tane çıktı. Ee, buna da şükür dedik. Aslında hiç aklımızda yokken e, öyle bir çıkım oldu. Sonra sizlere hiç çekemedim. Şu an dedim ki hani bir sürprizi çekeyim sizlere. Hani e, beş tane civcivimiz var. Şu ikisi de astrolor e, horozundan. E, ama karışık arkadaşlar, yani kümesteki bu Hint kırmaları, yumurta tavuklarından aldığım e, birkaç tane yumurta ekledim tavuğun altına. Gördüğünüz gibi zaten rengarenk birkaç tane çıktı. Hani cinsiyetlerini de tam şey yapamıyorum ama birçoğu tavuğa benziyor. Siyahlar yani tavuk olacak gibi. Tam bilemiyorum ama sizlere şöyle biraz daha yakından çekeyim. Şöyle biraz daha yakından görün. Bu da öyle. Yani horoz olma ihtimali olan bu mu acaba bilemiyorum. Yani daha çok küçükler ama şu da horoz olabilir, evet. Hatta Hint kırması gibi bu. Hint kırması horozlarından olabilir. Evet, sizlere daha önce çekmedim. Ee, bir türlü kısmet olmadı. Hatta e, <laughs> biraz daha büyümelerini bekledim daha sonra. Şu an ise baktım maşallah gayet iyiler. Bakın sürüyle karıştırdık zaten. Ee, bakın şurada sürü, şuraya sürüyle çekeyim sizlere. Onlarla beraber yani tellediğimiz bahçenin içinde geziniyorlar. beş adet civciv. Yani yumurta eklerken inşallah daha çok çoğu tavuk çıkar dedim. İnşallah da öyle olur. Hani horoz da oluyor da horoz zaten biliyorsunuz her türlü horozları satıyorum. Özellikle Hint kırmalarını falan hep alıyorlar. Tavuk çıkarsa da dediğim gibi yumurta alıyoruz onlardan. O da çok iyi oluyor arkadaşlar. Yani yumurta isteyenler oluyor bizden. Bu yüzden tavuk daha çoğu, çoğu tavuk çıkarsa daha çok mutlu olacağım. Dediğim gibi siyahlar e, horoz değil diye düşünüyorum. Yani horoz olmayacak ama mesela şunda şüpheliyim.
Horoz olma ihtimali yüksek. İbiği de biraz çıkmış. Bu kadar ufakken yani horoz olma ihtimali yüksek. Siyahlar da e, büyük ihtimalle horoz değil. Yani ferik olacaklar. Tavuk inşallah. E, şuradaki dediğim gibi şu Hint kırmasına benziyor. Arkasındaki açık tonlu daha çok beyaz ve kahve tonu olan ise o da ferik. Yanılmıyorsam üç tanesi. üçe iki olacaklar. iki tanesi horoz. Anneleri de bu yirmi üç Nisan'da çıkan Hint e, video videoda çektiğim daha önce hani bu videonun girişindeki çektiğim Hintlerimizin annesiydi. Gurktu, altına Hint yumurtaları eklemiştim. Ee, bakın yirmi üç Nisan'da çıktılar. O Hintler onları iki ay üç ay falan baktı. Temmuz'a kadar falan yanılmıyorsam. Temmuz'da yumurtlamaya başladı. üç ay sonra yeniden gurk oldu dediğim gibi. Hatta üç ay değil iki buçuk ay, çünkü Ağustos'ta gurktu. Ben hani o sıcaklarda yumurta eklemek istemedim ama ondan sonra hadi dedim. Ağustos'ta baktım yeniden gurk olmuş ve Hintlere iyi annelik yaptığı için altına birkaç tane yumurta ekledim. Ne çıkarsa dedim. Yani güzel olur ve dediğim gibi çok şükür, yani buna da şükür. Çok güzel civcivler. Dediğim gibi yani cinsiyet olarak üçe iki düşünüyorum. İkisi horoz. Biraz daha büyüdüler mi? Ee, sizlere daha güzel e, cinsiyetleri tamamen belli olur. Sizlerle daha güzel bir video çekelim. Bugün hava güneşli ve çok güzel. Ee, birkaç gün önce, üç gün neredeyse yağmur yağdı. Şu an hava çok iyi. Bakın toprak ıslak. Bir sürü şeyler buluyorlar topraktan. Ve bu da hem güneş hem de topraktan buldukları besinlerle gelişimleri daha da iyi olacak. Evet, ilk sürprizim buydu. Bir tane daha sürprizim var. Onu da şimdi sizler için görüntüleyeceğim. Evet arkadaşlar, bir sonraki sürprizim. Bakın, bunda yalnızca üç adet civciv var. Bu da aynı dönemde çıktı. Dediğim gibi Ekim'in başlarında çıktılar bu civcivlerimiz. Aslında bu tavuğumuzun altında birçok astrolop yumurta vardı. E, astrolop civcivlerine ne oldu bilmiyorum arkadaşlar. Kimi yumurtaya kıraya, kıramayıp içinde öldü maalesef. Kimi çıktıktan sonra hastalanıp öldü. E, yalnızca bu kaldı. Bu da Feri'ye benziyor. İnşallah yani astrolop tavuğu olacak. E, şunlar da bakın maşallah Asil'den aldığım ilk kez. Asil'den al iki tane tavuk yumurtluyordu. Asilli olan Hint tavuklarından. İki ayrı tavuktan yumurta ekledim altına. Bakın ikisi de çıktı. İki Hint civcivi. Ee, şu açık tonda belki ferik olma ihtimali var. Ama diğeri horoz.
Asil'den ilk kez yavru aldım arkadaşlar. Bakalım ee, şu bana yakın olan büyük ihtimalle ferik, diğeri horoz. Bakalım Asil nasıl yavrular verecek. Büyüdükten sonra hep beraber göreceğiz. Bunları da daha önce sizlere hiç göstermedim. Ee, kısmet bugüneymiş. Dediğim gibi normalde altı tane astrolorp vardı. Maalesef yalnızca bir tane kaldı. sekiz adet civciv vardı normalde. Hintler gördüğünüz gibi maşallah çok şükür. Şu an hepsi sağlıklı. Bunlar da sezon sonunda diyelim Asil'den aldığımız yavrular. Dediğim gibi bu kesin horoz. Hatta yüzde yüz. Artık Hint beslediğim için biliyorum çıkım aşamasında. Ama şunda emin değilim. Bakalım. Hep beraber bekleyip bunların da cinsiyetini öğreneceğiz beraber. Ama şu siyah astrolorp kesin ferik. Evet arkadaşlar. Bugünkü sürprizim sizlere bunlar oldu. Biraz daha büyüdükten sonra dediğim gibi çekecektim sizler için. Kocaman olduktan sonra ama kısmet kısmet bugüneymiş. Evet arkadaşlar. Umarım şu Asil'in güzel çocukları, güzel yavruları hoşunuza gitmiştir. Şöyle içeri girdiler. Sizlere onları yakından çekeyim. Evet. Bakalım. Yani bir aya kalmaz cinsiyetleri belli olur. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyle olsun. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.